Akıllara zarar. Eğer ki avuç dolusu bozuk paranın ellerinizde bıraktığı kokunun metal kokusu olduğunu sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Parayı ayrıca koklayacak olursanız ellerinizden farklı koktuğunu göreceksiniz. Çünkü paranızın elinizde bıraktığı koku paranın kendisinden ziyade ellerinizden salgılanan yağın metalle teması sonucunda meydana gelen tepkimelerden kaynaklanıyor. Yani parayı elledikten sonra ellerinizde kalan koku paranın değil, elinizin kendi kokusu. Demirden yapılmış herhangi bir şeye dokunduğumuzda ellerimizi her an saran ince ter tabakasını oluşturan kimyasallar demir atomlarının iki elektron kazanmasına neden olur. Bu çifte negatif demir iyonları yine elimizdeki yağlarla tepkimeye girerler. Bu tepkime sonucunda aldehitler ve ketonlar oluşur. Eğer ki bir biyoloji laboratuvarında kurbağa diseksiyonu yaptıysanız ya da ojenizi çıkarırken asetonu içinize çektiyseniz, ki bunu yaptınız biliyoruz, bu kimyasalların ne kadar keskin bir kokuya sahip olduğunu bilirsiniz. Almanya'da çalışan bilim insanları daha yeni demir tutmuş insan ellerinden aldıkları kimyasalları incelediler. Bu kimyasalın kendi kokusu adeta mantar kaplı bir metal kokusu gibidir. Çok düşük konsantrasyonlarda olsa bile insanlar tarafından tespit edilebilir. İşte parayı ellediğinizde meydana gelen kimyasal tepkimeler sonucu oluşan bu kimyasal ellerinizdeki kokunun ana nedenidir. Aynı kokunun bir tarafımız kesildiğinde derimizin üzerine bulaşan kanda da olduğunu görebiliriz. Bunun nedeni kan hücrelerimizde bol miktarda demir bulunuyor olmasıdır. Yani metal bir parayı ellemekle derimiz üzerine kan sürmek hemen hemen aynı sonucu verecektir. Sonuç olarak demir vücudumuzu oluşturan yağ ile buluştuğunda kimyasal bir tepkime meydana gelecek ve bu tepkimenin sonucunda elimiz metal gibi kokacaktır. Ancak kokan şey metalin kendisi değildir. Demir ve vücudumuzu oluşturan yağın sentezinin bir kokusudur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Akıllara zarar.